Bu yeni bir ROİNGBALS çekiyorum gene. Önceki bölümde böyle top şey yapmıştık. Allah. Top şeyini almıştık. Şimdi bundan devam ediyorum. Burada nasıl durdum? İmkansız gibi bir şey. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Geçtim burayı. <laughs> Böyle şeyler olabilir. Payalayıp şey yaptık ya. kırk dokuzuncu leveldeyiz. Ya şarkıda. Aynı çocuk şarkısı. Küçük çocuk bebek. Allah. Nasıl düştüm orada. Bir de ortadaki yere top koymuşlar. Attım topu. Tamam. Şimdi gidebiliriz. ellinci bölüme geçeceğiz. Buradan sonra hadi bakalım deme takalım. Ve geçtik ellinci bölüme. Hadi bir yüz gelsin. Hadi ah <laughs> be. Yaklaşmıştı demin ama. ellinci bölüm şu an yarış. Hadi bakalım. Hadi birinciyim. Birinciyiz. Birinciyiz hepimiz beraber. Hayır, ikinci olduk. Birinci olarak bitirmem lazım. Daha çok gitti. Ah be. İkinci olduk. Son anda. Like bazı sevenler varsa o yorumlar yazın, gene bayağı oynarım. En sonunda hazine var. Ondan da bin T L çıkıyor. Böyle zor parkurlar var. Ha, bin T L'ye gerek yok o kadar da. Böyle zor parkur yapmak için öyle yapıyorum ben. <laughs> Uçtum. Nasıl uçtuysam. Anlayamamışım ya. ellinci bölümdeyiz. elli birine. Hızlı gitme, gitmemiz gerekti orada. Yoksa düşerdik.
Hadi. Ah be. Olmadı olmadı olmadı. Hadi hadi hadi. Yes yes. Bu birazcık kısa olacak. Arkadaşlar. dört dakika olacak bu. <laughs> dört falan olacak. Arkadaşlar. Şimdi gene düşüyorum ya. Canımız iki kalmış. Bir bütün niye yapamıyorum ben? Anlayamadım. Düşmeyiz inşallah. Yavaşça gidiyorum. Top var. Toplar geliyor orada. Checkpoint geldi. Yavaş. Hem hızlı hem yavaş. Hem hızlı hem yavaş diyeceğim de. Zor bayağı. Ama bunlar çarpsak bir şey olmuyor ki. Sadece yavaşlatıyorlar. Hadi. Düş. Düşsün diye ittirdim. <laughs> Ben de düştüm. Allah. Hadi. Düştü top. Ve yes be. Bye bye.